Anadolu'da çöpe atmak kimsenin tanımadığı bir kavramdı. Ne var ki insanlık bu yüzyıla geldiğinde düşünüyorum öyleyse varım dediği yerden tüketiyorum öyleyse varım noktasına savruldu. İnanıyorum ki güzel İstanbul'umuz bundan sonra sıfır atığın başkenti olacak, sürdürülebilir bir geleceğin temelleri inşallah burada atılacak.
Doğa konuşur ve insan onu anlayabildiği kadar bilgedir. Hep birlikte doğanın dilini yeniden anlamamız, öğrenmemiz gerekiyor. Biz buna aslında öze dönüş diyoruz. Gelin sıfır atığı sadece bir çevre politikası olarak daraltmayalım. Gelin sıfır atık hedefini daha adil bir dünyanın başlangıcı kılalım.